İzmir Amerikan hayatı yoğun gibi geliyordu ama eğlenceliydi. Herkesin iç içe olup her gün görüşmesi çok farklıydı.
Hem İzmir'i özledim ben üniversite hayatımda hem Amerikan'ı ayrı ayrı özledim yani. Biz çok yakın bir komünite içindeydik. O yüzden çok özeldi yaşadığımız her şey. Yani herkes birbiriyle çok samimiydi. Ve özellikle bizim IB sınıfı, lise 4 ve lise 3'ten beri sürdürdüğümüz bu 2 senedir IB sınıfı inanılmaz bir sınıftı. Benim yani abartısız hayatımın en güzel 2 senesiydi ki o kadar yoğunluğa rağmen, o kadar içindeki tatlılıklara, tatsızlıklara <laughs> rağmen benim hayatımın en güzel 2 senesiydi o yani.
Okula geliyorsun, derste uyuyorsan beraber uyuyorsun. Yoksa <laughs> yani dersi beraber dinliyorsun, şamata yapıyorsun.
Tabii.
Güzeldi yani.
Her hafta Survivor'ımızı yapardık. Birini sınıftan kovardık hatırlarsan.
Tabii. Yani ben Amerika'dayım. RIT'de bilgisayar mühendisliği okuyorum.
Ben şu an halihazırda Sabancı'dayım. 4. sınıf öğrencisiyim. Sabancı Üniversitesi Endüstri Mühendisliği okuyorum. Aynı zamanda bir Fransız ilaç şirketinde de pazarlama departmanında çalışıyorum.
Ben de 3. sınıftayım. Şimdi yazılım mühendisi olarak Precision OT diye bir yerde yazılım yapıyorum.
Yani evet, ben o videoyu çok hatırlıyorum. Hayatımın da çok kısmında önüme çıktı o video. Yani aşk hayatım olsun, iş hayatım olsun. O videodan kopamadım bir türlü yani. Sürekli önüme kondu o video ama benim için tabii orada hedefleri bambaşka olan bir Can vardı. Daha belki uçarı bir adam vardı o videoda. Öyle konuşan bir adam vardı. Daha gözkara bir insan vardı. Gel gelelim hayattaki bazı zorluklar, bazı aşılamayan engeller ya da aşması güç engellerle hedef noktaları değişti. Hedef noktaları başka noktalara saptı. Ve ondan sonra ben de kendim hedeflerimi o yöne doğru değiştirdim. Yani sağlık sektöründen kopmadım. O dönem doktor olmak istiyordum. Yani şimdi pandemiyi falan görüyorum. Allah'a çok şükür olmamışım diyorum yani. <laughs> Birazcık da öyle diyorum ama yani o yüzden hedeflerimi değiştirdim. Ya hala bir şekilde insan sağlığına her zaman için önem veren, her zaman için biyolojiyi, kimyayı seven bir insan olduğum için hala o işin içindeyim bir şekilde. Yani hiçbir şeyin son olmadığını öğrendim aslında bu yolda yani. Ve bu sayede de yeni hedefler koyarak hayatıma her zaman için devam ettim.
Ne kadar melankolikleştiniz abi. Ne yapıyorsunuz?
Evet ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bir şey
Bir kendinize gelin.
niye böyle melankolikleştik ben de
Anlamadım ben. Ne biçim yayına en son Seniors'da görüştüğümüzde böyle değildiniz.
Bana ışık
<laughs>
Yok.
en son şişkoyduk ya.
harbiden yıllar bize çok acımasız davrandı ya.
Şişko yıllar size acımasız davranmış, evet.
Gerçekten. Çok ağlayacaktık neredeyse ya. Çok
Hadi patlayalım ya.
Deniz'i sordunuz mu? Ara bakalım gelecek mi?
Sen mi ben mi arayayım?
ben arayayım dur.
Tamam sen ara.
Deniz'le beraber ne yapacakları belli değil. Deniz Rotterdam'a gidecekti ama Can böyle aralıktaydı. Sonra Kim 500 milyar istere girdi.
Benim sırtımdan bıçakladı.
<laughs>
Ve Türkiye'de kaldı. Kim 500 milyardan sonra.
Kim 500 milyar da var arada.
Oo Deniz, hoş geldin. <laughs> Deniz.
Gibi.
Şimdi yine kapatıyorum çünkü tren değiştirmem lazım. Geleceğim. <laughs>
Şimdi arkadan bir ses gelirse böyle Guten Abend, dames en Herren diye.
Abi bayağı çözmüşsün abi.
Sonra işte ben ilk gittiğimde orada bir tane şey vardı. Tavukçu. Bıyıklı, böyle hafif tombulca bir adam. Dedim gireyim içeri falan.
Türk çıktı kesin var ya.
Türk. Bak dedi, şuradan geçen Sivaslı'yı görüyor musun dedi.
Ya kesin.
O çocuğu ben şişman yaptım <laughs> dedi.
<laughs>
Her gün bedava dürüm veriyormuş çocuğa. Çocuk önden böyle geçiyor.
Amsterdam basın sözcüğümüz Deniz'e bağlanıyoruz. Evet Deniz, sendeyiz şu an.
Neden çağrıldığını biliyorsun zaten. Seniors'da aslında ikiniz beraber buradaydınız. O yani normalde herkesin olmasını istiyorduk ama acaba hani ilişkinizde bir değişiklik, bir garip bir durum vardıysa hani bir awkward moment olmasın burada açısından.
Evet.
O yüzden arkadaşlarım şey yapmış, hani çekinmişler acaba olur mu olmaz mı vesaire falan.
Yok yok. Garip bir şey yok ya. Güzel yani ayrıldık.
Aynen Can da öyle söyledi.
Normal ayrıldık. Ben Hollanda'ya gideceğim için zaten. Gittiğimden beri zaten kaç yıl oldu? 4. yıl.
4. yıl.
Gayet iyiyiz. Hala arkadaşız.
Aynen. Hala da görüşürüz, birbirimizi arayıp sorarız.
Peki ACI'den sonra ne yaptın? Nereye gittin? Mutlu musun? İyi misin? ACI hakkında ne düşünüyorsun?
Utrecht'e gittim. Gayet yani mutluyum. Her şey yolunda gidiyor. Mezun oldum hatta geçen yıl. Şimdi staj yapıyorum.
O kadar oldu mu ya? Kaç sene oldu? 4 sene oldu mu?
<laughs> 3 yıl oldu.
Değil misin?
Zaten burada 3 yıl.
Ha, 3 yıl.
Aynen. Şimdi
Geçen sene de mezun oldu. 4 yıl olmuş siz gideli yani.
Aynen.
evet.
Bizi sömürüyorlar, anlamıyorsunuz ya.
<laughs> Harbiden ya Doğukan Bey valla.
Bizi sömürüyorlar derken Endik kimden bahsediyor?
Stajyer var.
Biz kimiz?
Sen.
Amerikalılar ya.
Ha, Amerikalılar bizi sömürüyorlar. Adam sömürüyorlar bizi diyor.
Yani beni.
Türkler olarak söylüyor herhalde. Adı da Andrew Serra bu arada.
Ne yapalım?
<laughs>
Bugün de Türk vatandaşlığından çıktım. İşin komiği bu yani.
Aralarda olanları şu anda Eren kesti. Yayındakilere söylüyorum. İşte o aralarda olanları izlemek için Gold üyelik olmanız lazım. <laughs>
Şuraya abone olun, tıklayın.
YouTube'da. Kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şu kameraları bir açalım ya. Please
Açın da muhabbet edelim. Biz şamatacıyız. Yani şamata lazım bize.
Artık Can Tamer'in Kim Milyoner Olmak İster <laughs> macerasına gelmek istiyorum ben.
Ya güzel mi? Yani başvurdum. 5 kere falan mülakata çağırdılar. Tam da şeye gidecektim. İzmir'e dönecektim. O zaman üniversite kaçım? 2'yim ya da 3'üm.
İzmir'e döneceğim. Cuma günü biletimi aldım. Aradılar ATV'den. Dediler ki işte milyoner falan. Ya dedim katılmayayım şimdi. Rezil de olabilirim dedim yani. Ondan sonra katıldım. Ya ki bir şey bilmiyorum. İzlediniz mi takdir edersiniz ki bana çok zor sorular geldi ya. 15 bin 32 binde öyle zor soru da gelmezdi. Bak Eren diyor yani gerçekten yani zordu. Ama jokerleri Allah'tan akıllıca kullandık yani. O yüzden o sayede şey yaptım yani.
Bir Joker'de biz yoktuk ama.
Valla Murat Yıldırım da hiç yakından yakışıklı değil yani söyleyeyim. Hiç de bir esprisi yok. Hiç de bir esprisi. Hadi bir Kenan olsa bir Ezel falan belki bir derece daha yani ama hiç de yani öyle şey değil yani. Zaten baktım kamerada 10 kilo eklemiş ya. O kadar da yani.
Yani.
Siz ikiniz de SEV mezunuydunuz değil mi? O günlerinizi anlatsanıza biraz.
Andy ile bizim arkadaşlığımız aslında 4. sınıfa dayanıyor değil mi Andy? Biz seninle Ankara'sında aynı odada kalmıştık.
Ne demiştiniz?
Ben sen Orhan Emin hatırlarsın. Sen kötü ol, sen Orhan Emin kusmuştu deli dehşet. Ankara'da fena hatırlıyorum. Hatta ben onun sesinden Orhan'ın kusmundan ben gittim kusmuştum.
Hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Öyle için. Onu hatırlıyorum.
Hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum.
ACI ailesi sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Herkese sevgiler, selamlar. Kucak dolusu sevgiler.
Öpüyoruz.
Diyoruz. Allah'a emanet olun ve derbiliyoruz sizi.
Dev. Dev.
De. <laughs>
<laughs> Yine aynı gülüşü yaptı.
<laughs>
<laughs>
Ya Andy ya. Of.